Azrail'den Hindistan'a kaçan adamın hikayesi. Horasanlı bir genç vaktiyle Irak'a giderek ilim peşinde bir hayli koştuktan ve bir hayli şeyler öğrendikten sonra memleketine dönmek üzere hazırlanmış. Fakat tam bu sırada ariflerden biriyle karşılaşmış. Bu arif onu şöyle imtihan etmiş: Oğlum demiş, Horasan'da şeytan var mı? Var demiş genç adam. Arif tekrar sormuş: Orada şeytanla nasıl savaşırlar? Ona karşı gelmekle demiş. Şeytan tekrar gelirse diye sual edince yine genç adam aynı cevabı vermiş. O halde bütün ömrünüz şeytanla savaşmakla, didişmekle geçiyor desene. Genç adam gözünü açarak sormuş: O halde ne yapmalı? Arif adam anlatmış: Yolda bir çoban köpeğine rast gelirsen köpeği kovalamak, onunla uğraşmak fayda vermez. Köpekten kurtulmanın en kestirme çaresi sahibini çağırmaktır. Çünkü sahibi ona hem söz dinletir hem de sizi korur. Evet kıymetli kardeşlerim, bu kıssadan anlayacağımız özetle şu ki, başımıza ne tür bir musibet gelirse gelsin ya da bizimle uğraşan şeytan, nefis ile başa çıkmanın tek yolu her şeyin yaratıcısı, yerin, göğün, kainatın sahibi olan Cenab-ı Hakk'a sığınmak, ondan medet ummaktır. Hepiniz Allah'a emanet olun.